Merhaba arkadaşlar, ben Hasan İşte bugün arkadaşlar sizinle birlikte Ice Cream, evet, Tycoon oynuyorum. Evet. Bana bir dondurma lazım. Sadece bir dondurma lazım, hadi lütfen. No, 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 no. Şimdi benim bir tane de kardeşim çağırayım. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Neden şu gelmiyor? Normal hızlı değil mi? Hızlı diye hatırlıyorum ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Bana bir tane daha geldi. Bunlar bir düşünüyoruz. Bunları sadece bir kere upgrade etmek kaldı. Upgrade de yapalım. İster misiniz? Evet arkadaşlar, şimdi kaldı. Hocam bakın, video çekiyorum. Ama video çekiyorum. Evet. Upgrade et.
Çok güzel bir oyunmuş.
Adı Ice Cream Tycoon. Bizim dondurmacı Rod amcamız var ya. Onun şimdi fabrikasını inşa ediyor. Burada adamlarının seviyesini ya da kendini de geliştirebilirsin. Böyle hızını, kapasiteni, evet, kapasiteni ve diğer şeylerini de upgrade edebiliyorsun. Mesela altın taşımını arttırabiliyorsun. Büyük çok reklam için çok özür dilerim. Maalesef ki izlemem gerekiyordu. Hani bana diyor ki şuradaki şimdi şeyleri al diyor bana. Şimdi bana dondurma al diyor. Sonrasında şuraya koy. Eğer arkadaşlar ona koymasın bu kardeş, şunun kardeşler çalışmıyor. Böyle iş yapmıyor. Böyle bir saniye oldu, çok yavaş üretiyor. Ben de daha bunu geliştireyim de daha geliştirmesi için var. Bakın gördünüz mü? Başka bir dondurmacı içinde şey. Bir açamıyorum. Bir baktım şimdi orayı da açabiliyoruz ama yani. Bak ben oraya gittim. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir yerde ve buraya bayağı. Ya şimdi ben şuraya açmak istiyorum. Bir şeylerimi artık upgrade etmek. Bakın. 50'ye hızımı arttırabiliyorum. 10 dondurma yani. Dondurma kapasitemi 10. Paraya. Para kapasitesi ve gem. 10 gem 10 tane. Kapasitemi fazlalaştırıyor. Peki şimdi bir deneyelim mi? Bir deneyelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir dondurma. 25 taşıyabiliyorum. 25 tane. Maksimum. Maksimum.
Normal max'mış ama normalde öyle değil bu arada. Ben bunlara bayağı kazandım herhalde. Ben bana 8 tane lazım. Bunlar şu an 2 kere veriyor. Yaptı. Hadi çalış çalış çalış. Video çekin. Hayır. Ya evet. Ben Dubai değilsin, tamam mı? Seni bundan sonra kovalamayacağım. Yapma. Tamam. Ben buna dondurma vereyim bir dakika. Buradayım. Evet, bildiğiniz okullar. Ne diyor lan? Gel. Oo, Facebook sandım ki. Zaten. Alın hadi alın alın alın. Alın, ödüyorum size paranızı. <laughs> Ha, baga girdi dondurma. Hayır hayır hayır, iş başına iş başına iş başına. Öyle dondurmayı ben bir hız alayım. Hızlı koşayım. <laughs> Göbüşüm ağrıyor. Yeni bir yerim var. Aa, Rok geldi lan. Ha, bu ne Rok? Boris. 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 Şaş şaş şaş. Şimdi buradan ne çıkarsa onu bize veriyor. Hiç kötü değil. Oğlum istemeden bakın 10 tane zümrüt çıkardım. Kristal bunlar galiba, bilmiyorum.
Ekstra bir yardımcı var. Onu satın alırsanız size ekstradan bir yardımcı verir. Neresi dondurmaları? Neyse, onların nasıl çalıştığını ben size göstereyim. Eğer buraya altın koyarsanız bunlar çalışıyor. Yani altın koyarsanız onları kristale çeviriyorlar. Hadi bir en azından 10 dakika olsun ve video. Videoyu 10 dakika yapmak istiyorum çünkü şu an zil çaldı. Şunun da kapasitesini bir arttıralım. Her şeyimi fulleyeceğim abi. Her şeyimi fullüyoruz. Yok gitmedi gitmedi. Tamam. Nerede? 6 tane lazım. Hadi bir çalışsın. Kapasiteleri ve hızlı arttı. Hızları. AGT başarısın yapamazsın. Aman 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 aman. 50 tane bulurum, 50. Bana 50 dondurma lazım. Böyle çalış. Çalış çalış. Hadi aramıza katıl. Bu tarafı nereden satın alıyordum ki? O satın aldım. Sen paketçiler mi? Gel, gel. Buraya gelin, burada çalış. Ay ben onu bitirdim.
Ben çok özür dilerim ama ona yapacağım bir şey yok maalesef. Buraya mı ödesin? Buraya koydum ama. Sen ayrı çalışıyorsun gibi geldi her neyse. Ben bu çalış. Koş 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 koş. Ben ne yapacaktım bu parayla? Unuttum be. Tamam şurası için açın istiyorsan. Vay, video 13 dakika oldu. Hadi bakalım. Ne yapacağımı bilmiyorum ki, öyle öyle. Yapıyorum oğlum bir şeyler işte. Anlamadım ki ben de ne yapacağımı. Unuttum. Buraya birkaç tane ödesem mi parayı? No, no, no. Abi daha hadi 15 dakika olmak üzere. Hadi 15. Hadi 50 mi? Al şuradan bir 10 tane.
Biraz fazla aldım ama. Birazcık da dondurma harca. Hep şey mi harcayacağım ya? Boris anladım, anladım. Boris anladım, anladım. Boris, Boris, Boris anladım. Hocam video çekiyorum ve videom sonu 15 dakika oldu. Hadi bakalım. 16 dakikaya doğru yolum var. Ama bir altı lazım. Bir altılık lütfen. Altı coin lazım bana. Ne oldu? Hadi bakalım, hadi koş, koş. Harca buraya. Ve maxlandı. Max. Hadi gör arkadaşlar, izlediğiniz için size çok fazla teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.